Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Taşacak Bu Deniz dizisinin oyuncularının muhteşem görüntülerini getirdim. Gördüğünüz gibi Taşacak Bu Deniz'de kuzularla da muhteşem görüntüleri getirdim. Gördüğünüz gibi asansörde fırtınalılar, koçariler birlikte ve gördüğünüz gibi karavanda da muhteşem görüntüler geldi. Ve Oruç, Eleni, yani bir sözle Taşacak Bu Deniz oyuncularının hepsi takipçileriyle görüş yaptı ve bu görüşte muhteşem fotoğraflara yakalandılar. Daha çok da Adil gördüğünüz gibi takipçilerle bir sürü fotoğraflarını yaydı. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bizden bu kadar. Gelecek videolarımızda görüşmek üzere. O zaman hoşça kalın, sağlıcakla kalın.